Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle çok farklı bir motif çalışması yapacağız. Umarım sever ve beğenirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Yuvarlak olarak yapılan, daha sonra da kareleştiren bir motif çalışmamız olacak bugün inşallah. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Şöyle tığım 3 milim ve kullandığım ipler de Etrofil Baby Kan isimli ipler arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Şimdi öncelikle şu şekilde bir sihirli halka yapıyoruz. Şöyle ve ilk başta şu şekilde aldım. Bir, iki tane zincir çektim ve içerisine arkadaşlarım bu zincirlerim hariç şu şekilde 11 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra şu fazla olan ipimi tutuyorum, şu şekilde çekiyorum ve ortayı birleştirmiş oluyorum arkadaşlar. Şu şekilde duruyor ilk başta. Sonra üzerine alıyorum. Bu zincir çekmiştim arkadaşlar iki tane. 12. ikili trabzanımın yerine geçecek olan. Onu şu şekilde alıp bakın şöyle arkasından içinden geçiriyorum ve buraya bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Üzerine alıyorum. Şu iki araya giriş yapıyorum şu şekilde ve oradan da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bakın şuradan ve altından giriş yaptığım buraya da ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tanesini üstten araya şu şekilde, bir tanesini ise arkasından bu şekilde geçirerek çıkartıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi araya, şimdi üstten, alttan ve üstünden çıkartıyorum arkadaşlar. Bir oradan bir oradan alarak başlangıç yerimize geleceğiz.
Evet, şimdi bakın bu zincirimin üzerine önden arkadan giriş yaparak almış olduğum ilmeğim burası. Şu iki araya da bir tane hemen şu şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Ve şimdi devam ediyorum. Yine onu arkadaşlarım bakın bu şekilde alıyorum ve buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi aralarda bakın birer tane ikili trabzanımız var. Hem bu tarafına bir hem de bu tarafına iki. Yani arada bir yaptığımız ikili trabzan sayısını ikiye çıkartıyoruz arkadaşlarım bu sırada. Şöyle hemen bakın bir tane bu tarafına, bir tane bu tarafına alıyoruz. Yine bu az önce şu şekilde aldığımızı yine aynı şekilde alıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen devam edelim. Aradaki bir olan trabzan sayımız, ikili trabzan sayımız ikiye çıkartıyoruz. Ve yine o alttan bu şekilde giriş yaparak aldığımız ikili trabzanlarımızı normal alıyoruz arkadaşlar. Evet, yine geldim aynı yere, başlangıç yerime. Bu defa bakın şöyle güzel bir görüntüsü oldu. Şimdi bu defa burayı yine normal alıyorum. Araya iki taneydi. Bunun sayısını 3'e çıkartıyorum arkadaşlarım. Şu şekilde 1, 2 ve 3. 3'e çıkardım. Aradaki ikili trabzan sayımı gittikçe büyüyor çünkü büyümesi gerekiyor. Şimdi ben bunu 3 olan ikili trabzanda, yani bu sırada bitirdim ve beyaza geçtim. Şunu söylemek istiyorum. Eğer daha büyük bir parça yapmak istiyorsak bu aradaki 3'leri 5'e, 6'ya, 7'ye çıkartabiliriz arkadaşlar. Yani o tercih tamamen size kalmış oluyor orada. Dilerseniz bu büyüklük iyi derseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz de daha da büyütebilirsiniz. Bu orta yerdeki bu yapmış olduğumuz her bir dönüşte, yani her bir sıradaki bu arttırımları fazlalaştırarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen araları üçleyip diğer tarafa geçelim.
Şimdi bakın bütün aralarda üçer tane, şöyle göstereyim, üçer tane ikili trabzanım oldu arkadaşlar. Ve artık buraya geçmem gerekiyor. Şimdi burada ipimizi değiştireceğiz. Hemen şöyle aldım. Dilediğiniz her rengi kullanabilirsiniz bu arada. İçli dışlı aynı renkleri de kullanabilirsiniz. Bakın şimdi aldım bunu ve birleştiriyorum burayı ile. Ve üzerine bu defa 1, 2 tane doluyorum arkadaşlar. 2 doladım. Ve yine bu üstten ve alttan çıkartarak aldığım ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Ve bunu 1, 2, 3 defa da çekiyorum. Üçlü trabzan yapmış oluyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Ve tekrar 2 doluyorum. Aynı yere arkadaşlarım, bakın aynı yere giriş yapıyorum. Oradan bir tane daha ilmek çıkartıp üçlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi ise şu birleşim yeri, ara yeri arkadaşlar, aynı zamanda beyaz yaparken sayılarını da birer tane bu şekilde kenarlardan arttıracağız arkadaşlarım. Şöyle bakın, bu şekilde alıyorum. Her bir aradan ilmekleri ve ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Şöyle arkadan da diğer ipimi götürüyorum, keseceğim şimdi. Onu artık bırakacağız arkadaşlar. Bakın bu birleşim yerine geldim. Yine hiçbir şey yapmadan oraya her bir arada iki tane bu şekilde direğimiz kalacak. Şuraya geleceğiz. Yani dört köşeli bir çalışmaya çevireceğiz yuvarlak olan yerimizi arkadaşlar. Şöyle aldım. Bu kadar yeterli. Buradan artık diğer ipimizi kesebiliriz. Şimdi bakın devam ediyorum yine. Şöyle devam ettim, geldim.
Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Bir köşeden diğer köşede arada bakın şu iki tane direğimiz bulunuyor. Ona göre bunu da aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Bakın iki tane kaldı. Bu üçüncü olan, buna şimdi yine üzerine iki doluyorum. Alttan bu şekilde giriş yaptım. Şöyle aldım. Bir tane zincir, tekrar üzerine iki doluyorum. Ve aynı yerden bir daha ilmek çıkartıyorum ve ikinci köşemi yapmış oluyorum. Şimdi yanından yine devam ediyorum. Yine iki tane atlayıp şu üçüncüye geldiğimizde üçüncü köşemizi, buraya geldiğimizde de dördüncü köşemizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şimdi iki tane oldu bakın. Hemen üzerine iki dolayıp üçlü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, tekrar iki doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartarak takıyorum arkadaşlar buraya. Şimdi tekrar yine devam ediyorum aynı şekilde. Evet, son köşemizi de buraya yapıyoruz. Bir zincirle iki dolayıp tekrar aynı yerden. Ve son olarak da buradan giriş yapıyorum. Şimdi buraya geldiğimizde yine iki doluyoruz arkadaşlarım. Her bir köşede bu şekilde yapacağız artık. Zaten bu son sıramız, aynı zamanda diğerini ekleyeceğiz. Hemen eklemeye başlayalım. Bir zincir çektim. Arada üzerine yine iki doladım. Bu defa bu boşluklardan giriş yaptım. Bu şekilde aldım. Şimdi eklemeyi göstereceğim size. Şu şekilde tutuyorum. Şu boşluğa ekleyeceğiz. Şimdi bunun bakın aradaki ortadaki yerine giriş yapıyorum bu şekilde. Buradan alıyorum ilmeği, bununla birleştiriyorum. Aynısı olmuş oluyor arkadaşlarım. Sayıları da birbirine eşit çünkü aynı büyüklükte yaptık. Üzerine aldım. Hemen yanından giriş yapıyorum bu şekilde. Ve yukarıya çıkıyorum. Bakın denk gelen ona aynı yerde aynı hizada olanla birleştiriyorum. Tekrar aldım aşağıya. Tekrar üstten bu şekilde, biraz daha yavaş yapayım. Şu şekilde aldım.
Buradan giriş yapıyorum ve birleştiriyorum. Üzerine alıyorum, aşağıya iniyorum ve onu yaptıktan sonra ikili trabzanımı yukarıya çıkıp oradan birleştiriyorum. Bundan farklı renkler kullanarak yaparsanız çok güzel böyle hırkalar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Uzun uzun atkılar yapabilirsiniz. Kırlentler yapabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek bütün her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Araları yaparken batik ip kullanabilirsiniz ya da dışlarını birbirlerine uyumlu renklerle ve böyle güzel bir çalışma elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Değişik fikir arayanlar için bugün de bu videomda da sizlerle bunu paylaşmak istedim. Şimdi bu iki taraflı da birleştirileceğim için bunu birleştirmek istedim. Her iki tarafı ile de nasıl birleştirildiğini görmeniz için. Şu bilmeyen arkadaşlarım için özellikle yeni başlayan. Şimdi bakın buraya geldim. Bunun da aynı zamanda son olan ikili trabzanına geldim. Bakın aynı şeye geldik. Şimdi bakın bu ortadaki ikili giden yere, yani şu şekilde üçlü trabzanımızın olduğu yere geldik. Hemen orayı da yaptıktan sonra arkadaşlarım geliyorum, şu üçlü trabzanın içerisinden giriş yapıyorum. Ve daha sonra diğer motifteki şu tarafa, yani şöyle tuttuğunuz zaman şununla da birleştirmem gerekiyor. Bakın şurayla. Onunla da birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi <clears throat> araya hiç zincir çekmiyorum bu defa. Tekrar üzerine iki doluyorum ve aynı yere tekrar bir daha giriş yapıyorum bu şekilde. Ve buradakinin, bakın buradakinin bu siyah olan yerdeki aradaki araya yere bu tarafına yine giriş yaptım. Ve şöyle bir görüntü oluyor arkadaşlar, bakın. Bunun bir tarafı bununla bağlı, diğer tarafı da buna bağlanmış oluyor. Şimdi devam edelim. Yine aynı şekilde tek tek hepsini yine altta indim, bakın. Oraya ikili trabzanımı yaptıktan sonra yukarıya çıkıp hemen diğerinin yanındakine ekledim arkadaşlar.
Yine buraya geldim ve hemen arkadaşlarım şu ikili üzerine aldım. Tek bir tarafını birleştireceğim. Bakın buraya geliyorum. Diğer V olan kısmın bu tarafıyla birleştiriyorum ve arada bu defa bir zincir çekiyorum. Çünkü başka diğer ekleyeceğim yer yok. Hemen geliyorum yine orta kısmına. Oraya da şu şekilde üçlü trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Evet, bakın şöyle bir görüntü oluyor. Bu etrafını hemen ben çevirelim. Şu şekilde aldım, yine devam ediyorum. Yani normal artık ekleme olmayacağı için hepsini görmenizi istediğim için burayı da hemen hızlıca geçelim. Evet arkadaşlarım, kenar kısmını da tamamladıktan sonra böyle bir güzellik elde ediyorsunuz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.